Efendim iyi günler diliyoruz. Yorumlu Yorum programından, Öncü Radyo Televizyon ortak yayınından hepinize sevgi ve muhabbetler. Efendim bugün biliyorsunuz 19 Mayıs 2021 Çarşamba. Bundan tam 102 yıl önce devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal, Sultan Vahdettin Han emriyle ama tarihinde hiçbir müfettişe verilmeyen, saltanatta sadrazama verilmeyen bir yetki ile Anadolu'ya Rum çetelerine karşı, ayaklanmalara karşı ordu müfettişi olarak gönderildiği ve bunun da kurtuluş mücadelemizin başladığı yıl olarak kutluyoruz. Allah Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere tüm devletimize, milletimize o günlerde hizmet eden, şehit olan, gazi olan tüm büyüklerimize rahmet ile muamele eylesin. Efendim dedik ya 19 Mayıs'ta, 16 Mayıs'ta yola çıktığında Gazi Mustafa Kemal İngiliz'in o zamanki işgali altında olan İstanbul'daki komutanı vize vermiyor. Vize vermeyince en üst seviyedeki komuta kademesinden emir geliyor. Ve işin doğrusu şu, Gazi Mustafa Kemal Sultan Vahdettin Han'ın sadrazamlara bile vermediği yetkilerle İngilizlerin vize oluruyla devrin en modern vapurlarından bir tanesiyle Samsun'a yola çıktı. Ve İngiliz istihbaratı o günlerde bir şeyi gözden kaçırdık der. Tek başına da gitmedi. Bulunan heyetteki insanların, komutanların, heyetin içinde öyle bir beyinler vardı ki diyor İngiliz istihbaratı, hepsi kurmay, hepsi çok zeki adamlar. Yani dönemin en beyin adamlarını gönderdiklerini daha sonradan fark ettik diyor. Tabii biz bir kurtuluş mücadelesi Samsun'a gidildikten sonra işin bir de enteresan bir boyutu var. Kazım Karabekir Paşa biliyorsunuz 4. Ordu'da silahlarını teslim etmeyen ordu komutanı iken Gazi Mustafa Kemal ondan iki rütbe düşük olmasına rağmen padişahın fermanını gösterdiği an, halife ve padişahın fermanını gösterdiği an komuta kademesi, hiyerarşisi alt üst olmuş, Mustafa Kemal'e tabi olmuştu. Ve yine aynı zamanda Anadolu'daki tüm kanaat önderleri Vahdettin Han'ın, halifenin o geniş yetkilerle donattığı fermanı ile beraber Mustafa Kemal Anadolu'da hareketi başlattı. Şimdi benim çocukluğumdan beri öğrendiğim tarihte rahatsız olduğum bir şey var. Buradaki hadise şu.
Şimdi biz Kurtuluş Savaşı diye bir savaş yaşadık. İstiklal Savaşı'nı yaşadık. Düşmanı denize döktük. Düşman dediğimiz Yunan. Yunan kimdi diye baktığımız zaman 400 yıl Osmanlı egemenliğinde kalmış, 400 yıl boyunca tarafımızdan yönetilmiş ve Anadolu'yu işgal etmeden evvel de 45-50 sene önce kurulmuş bir devlet. Biz öyle bir tarih, öyle bir yapıda yaşadık ki 400 yıl yönettiğimiz devlet oluşu yarım asır olmayan Yunanistan gibi tırışka, yani sonradan kurulmuş bir devletten kurtulmayı yıllarca biz bir bağımsızlık olarak kutladık. İstiklal olarak kutladık. Yunanistan kim ya? Senin vilayetindi ya. Bu millete o kadar çok, o kadar çok yanlış ve eksik donanımlarla tarih öğretildi ki. Mesela Halil Kut Paşa var. Kim bu zat? Kutul Amare'de, bugün Kutul Amare'de İngilizlerin binlerce askerini öldürüp Kutul Amare zaferini kazanıp Basra civarında bugünkü Irak topraklarının içindeki İngilizleri rehin alan, durduran bir komutan. Ve bu komutan öyle büyük bir başarıya imza atıyor ki dünyada biz İngilizler en son biz dünyada devletimizi kurduktan sonra Kutul Amare savaşını, zaferini kutlarken bizden ricacı oluyorlar. Bunu lütfen hani yapmayın. Biz de o ricayı kabul ediyoruz. Ve bu Halil Kut Paşa yine Gazi'nin hangi bilgi ve tasarrufu dahilinde olduğunu bilemiyoruz. Türkiye topraklarına girmeyi yasaklanıyor ve Türk büyükelçilerinde dışarıda da kabul görülmesi yasaklanıyor. Bazen tarihte insanları büyütürken, insanları onore ederken veya insanları devletimize mal olan insanları küçük gösterirken, büyük gösterirken öyle bazı hatalar yapıyoruz ki bu elbise bu vücuda sığmıyor. Ve Gençlik ve Spor Bayramı demişiz 19 Mayıs'ı. 16 Mayıs'ta İstanbul'dan hareket eden heyetin başındaki Gazi Mustafa Kemal ile beraber 19 Mayıs'ta Gençlik ve Spor Bayramı demişiz. Çıkıyoruz. Gençlerimiz işte spor yapıyor, işte şunu yapıyor, bunu yapıyor. Fakat bu gençlik öyle bir eğitimden geçiyor ki hiçbir zaman, hiçbir zaman dünyadaki eş değerlerine veya emsallerine ilimde, bilimde, teknolojide kafa tutacak veya aynı seviyede olacak noktaya gelmemiş. Çünkü okullarda okutulan insanlar maymundan türedi. Senin ilk ceddin maymun diye Darwin teorisi gibi aptalca bir teoriyi insanlığa, gençliğe verdiğinde hayvani gibi yetiştirdiğin nesilden insani gibi sonuç bekleyemezsin. Ve bu gençlik öyle bir seviyeye gelmiş ki biz de o seviyelerden geçtik. Yıllarca, yıllarca ve yıllarca Cumhuriyet kurulduğundan bugüne kadar 2011, 2012 yılına kadar bizim milli eğitim stratejisini, eğitim planlamasını ilk öğretimden üniversiteye kadar Amerikalı bir heyet tarafından yönlendirilmişiz. Yani biliyor musunuz, yıllardır öğrendiğimiz, eğitildiğimiz sistem, bu gençliğin öğrendiği sistem Amerikalılar tarafından bize bu eğitim müfredatı diye öğretilmiş, bize bunu ne yapmışlar? Bize bunu dayatmışlar. İşte içi boş ama yürekli. Ama ne yapmışlar? Ne yapmışlar? Ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, bu gençliğin, bu milletin kalbinden devlet sevgisini, millet sevgisini, imanı alamamışlar. Ve alamazlar da. 19 Mayıs'larda biz biliyoruz, yıllardır liselerde, orta öğretimlerde, özellikle de liselerde kılık kıyafette mini etekler gibi eteklerle yatıp kalkmayı biz bir erdem zannettik. Ama bu gençliğe bir strateji verirken, bir yön verirken bu gençliğin dünyadaki emsalleriyle rekabet edebilecek bir eğitimden maalesef yoksun halde bir 102. yıla giriyoruz. Bugün Avrupa'daki, Danimarka'daki, İsviçre'deki, Almanya'daki ve İngiltere'deki genç milletlerin, çocukların kanlarında, DNA moleküllerinde çok farklı bir maddeler mi var da ilimde, bilimde, teknolojide veya dünyada bizden ilerideler? Hayır. Bu gençliği yat yat uyu, Ali top at, Ali ata bak, işte yat yat uyu diye dangır dungur tabiri caizse halk diliyle konuşuyoruz. Eğitim sistemiyle ve hepsinden önemlisi senin <clears throat> ilk ceddin Adem'dir.
Havva'dır. Sen Adem ve Havva'dan türedin insan olarak bir eğitimden ziyade Darwin'in insanlar maymundan türedi, cilalı taş devri, boyalı taş devri, yontma taş devri, evrildi, çevrildi, düzeldi, insan oldu diye eğitirsen ona bir kere zaten özgüvenini iki adım bir tık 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 düşürerek eğitiyorsun. Herkes inandığını yaşamalı. Ama bizim eğitimimizde bu gençliğin de <clears throat> inandığı değerleri önce bilmeli. Yani burada şu var. Orta Asya'dan Anadolu'ya geçişimiz, efendim Orta Doğu'da oluşumuzun ve bugün bu topraklarda oluşumuzun en büyük sebebi, en büyük gerekçesi, diğerleri teferruat, bir kere inancıyla mücadele vermektir. Bizim bu milletimizin imanı ve itikatı bu topraklarda bizim kalmamıza sebep olmuş. Teferruat, Türk milleti güzel millet. Allah özel yaratmış bizi. Biz savaşçı bir milletiz, gözü kara bir milletiz. Evet, ama bu güç, bu fiziki güç ruhi dengelerle, inançla dengelenmediği zaman bir anlam ifade etmiyor. Evet. 102 yıl sonra biz bugün bunları konuşuyoruz. Bugün Cumhuriyetimizin kurucuları, o günkü kadrolar, o günkü Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşları öyle bir mücadelenin içine girmişler ki Gazi Mustafa Kemal Cumhuriyet kurulduktan sonra Balıkesir'de Ulu Cami'de hutbeye çıkıyor. Hutbeye kim çıkar? Hutbeye o günkü halife veya devletin dini lideri çıkar. Ama <clears throat> Balıkesir'den İzmir İktisat Kongresi'ne gittikten sonra her şey değişiyor. Bu memlekette en büyük, en büyük ihanet bu memleketi ve milleti çok sevmektir. Çünkü içimize öyle bir insanlar, öyle bir yapılar, öyle bir şekiller koyulmuş ki İngiliz'in İstanbul'dan giderken bir tane mermi atmamasının bir sebebi var. 1923'te devleti kurmuşuz. İngiliz işgali 1937'de bitmiş, 38'de bitmiş. Hiç gitmemişler. Düzenini kurmuş, müstemleke gibi, sömürge düzeni gibi ve gitmiş. Ve o düzeni düzeltmeye çalışanlar her zaman bir şekilde ya ölmüşler, ya zehirlenmişler veya başka bir sebeplerle iktidardan el çektirilmişler.
Devletin, milletin ve asaletin, geçmişin Oğuz Kağan'dan bugüne kadar gelen o ruhun o günkü devamı olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Gazi Mustafa Kemal de aynı manevrayı yapınca birilerine göre derken çok genç yaşta aramızdan ayrıldı. O da o dünyadaki dengelere aykırı hareket ettiği için dünyadan biraz daha erken gittiğini biliyoruz. Veya öyle bir düşünce var. Allah bu devlete, bu millete, bu asalete hizmet eden, canını veren, mücadele veren tüm devlet büyüklerimizi rahmetiyle, merhametiyle, lütfuyla muamele eylesin. Burada memleketin ikbali ve istiklali için Türk gençliğine de örnek olacak bir yapıyla beraber, Türk gençliğine örnek olacak bir timsalle, emsalle beraber bu memleketin kuruluşunda hizmet eden tüm devlet büyüklerimize Allah rahmet eylesin. İnşallah rahmetiyle muamele eylesin. Büyükler, ölüler çiçek istemez. Ölüler müzik istemez. Ölüler bizden büyüklerimiz dangır dungur duruşlar istemez. Onlar dua ister. Onlar Fatiha ister. Onlar rahmetle anılmak, bilinmek ister. Biz de devletimizin kurucusu olan Gazi Mustafa Kemal'i ve bu uğurda devletimize, milletimize, ümmetimize, Allah'ın dinine hizmet eden tüm devlet adamlarımızı rahmetle anıyoruz. Bu toprakları bizlere vermek için canlarını feda eden tüm şehitlerimizi, tüm büyüklerimizi, ecdadımızı rahmetle anıyoruz. 103. yılda, 104. yılda, 105. yılda, önümüzdeki yıllarda inşallah dünya ile rekabet eden, dünyadaki dengeleri iyi bilen, dünyadaki kurulan oyunlara figüran değil, senarist olan gençlerle beraber bu insanlık hareketine, bu medeniyet hareketine hizmet eden bir gençlik olmasını inşallah hep birlikte görürüz. Sevgili gençler, biz de genciz de şu çok önemli. Şu çok önemli. Tarihine, ecdadına küfrederek, hakir görerek, aşağılayarak yeryüzünde bir mesafeye gelmiş hiçbir devlet, hiçbir millet yok. Biz de yapmayalım. Bütün devlet büyüklerimizi doğrusuyla, yanlışıyla, günahıyla, sevabıyla muhabbetle kucaklayalım, saygı ile analım.
Çünkü ecdada ve geçmişe hakaret etmekle, küçük görmekle, bunları hafife almakla mı diyelim artık yapacağımız her türlü eylem bize hiçbir şey katmaz. Sadece bu memleketi sömürmek isteyenler, bu coğrafyadan bizi çıkarmak isteyenlerin değirmenine su taşırız. Memleketini, milletini, medeniyetini, insanlığını seven gençlerle daha güzel günlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.